Uçtu ama ha o.
İçine koy bakayım.
Bu sprey var ya abi, bu spreyin hiçbiri sıkmıyor, sana söyleyeyim. Ne, ne bu?
Ben bir şey ben tarafsızım. Ben sadece verilen görev yerine getiriyorum.
Eritmiyor mu? Eritmesi mi lazım?
Hmm. Yo, benim telefon eritti ya.
Senin telefon neyini eritti?
Her şeyini.
Her şeyini derken yani.
Komple plastik gitti. Arkadaş.
Söyle abi, nesinden memnun değilsin? Onu da bir söyle buraya anlatırsan.
Abi elimizi yakıyor ya.
Abi şu an
Tamam abi.
Dayı dediğin doğru bak, bak buraya dö- döküldü.
Evet.
Yaktı.
Tamam. Başka neyinden memnun değilsin?
Burada o ayrı. O ayrı.
Abartmayalım lütfen.
Bak bu masanın plastiğine sıktık eritti.
Ben şöyle uzaklaş.
Söyle abi. Kokusu mu rahatsız ediyorsun?
Abi şu an
Bir de sprey abi sprey, bir de sprey abi bu, doluyor, dolu ama sıkmıyor.
Gözleri, ciğerinizi ne rahatsız ediyor? Anladım.
nereye
Bak onu ben kazandım.
Artı arabaya sıkıyoruz, o şey gözümüzü yakıyor, genzimizi yakıyor. Artı burayı eritti. Bak buraya sıktık. Yağ vardı temizlemek için.
Sıkalım. Sıkalım abi istersen.
spreyin kokusu, yakması. Görüyor musun abi?
Plastik yüzeyi bile eritiyor abi.
Yani o Ramos var ya, Ramos abi.
Evet.
Ramos daha güzel bundan ya. Vallahi ben abi.
Ramos değil. Bun, bundan bir önceki çok güzeldi.
Kokusuz bir şeysiz on numara.
Bundan bir önceki.
Ama kokusu var.
Kokusu yoktu, onda da koku yoktu.
Ramos işte.
He o. Bu geldi. Bundan hiç memnun değiliz abi.
Tamam abi.
Ustalar olsun.
Lastik türünü özellikle eritiyor. Plastik değil de lastik.
Evet. Lastik yüzeyi eritiyor.
Yani elimizi yakması daha kötü. Kokusu ayrı bir kötü zaten.
Tamam.